Saray ilçesi spor kompleksimizin butonuna basıyoruz. İnşaatımız zaten başladı. En kısa süre içerisinde açılışını yine böyle güzel bir günde hep birlikte gerçekleştireceğiz. Sarayımıza, Tekirdağ'ımıza tekrardan bu tesis hayırlı uğurlu olsun.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
iki bin yirmi üç tarihinde yer teslimi yapılmıştır. Sözleşme bedeli K D V dahil yetmiş bir milyon yedi yüz kırk beş bin altı yüz Türk lirasıdır. Sözleşme süresi üç yüz altmış gün olup iş bitim tarihi on beş Eylül iki bin yirmi dört tarihidir. Projemiz Saray Belediyesi mülkiyetindeyken spor kompleksi yapılmak amacıyla Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne tahsis yapılan Saray ilçesi Ayazpaşa Mahallesi Tapu'nun doksan beş ada otuz üç nolu beş bin altı yüz seksen beş nokta on sekiz metrekare yüz ölçümlü arsa vasıflı taşınmaz üzerine yapılmaktadır. Projesi Etüt Proje ve Keşif Şube Müdürlüğü teknik personeli tarafından FIBA şartlarına uygun olarak ve Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın onayı alınarak hazırlanmıştır. Saray ilçesi Ayazpaşa Mahallesi Spor Kompleksi projesinin toplam yapı inşaat alanı iki bin yirmi dört metrekaredir. Taban alanı bin dokuz yüz kırk sekiz metrekaredir. Proje bir kattan oluşmaktadır. Spor kompleksi projesi kapsamında bina betonarme, kolon üstü çelik çatı olarak imal edilmektedir. Basketbol, voleybol, handbol sahası, beş yüz kişilik tribün, erkek kadın soyunma odaları, duş ve tuvaletler, hakem odaları, basın odası, ilk yardım odası, doping odası, ısıtma ve soğutma sistemleri mevcut.
İki yılı pandemiyle geçmiş olsa da beş yıldır belediye başkanıyım. Yapıp etmelerimiz ortadadır. Siyasetçiler her zaman her yerde tumturaklı sözler söylemenin ustasıdır.
Ben de iyi bir siyasetçiyim. Ancak kimileri eylemleriyle konuşur. En makbulü onlardır. Sözleriyle konuşandansa gözleriyle konuşanı tercih eder halk. Çünkü gözler kalbin aynasıdır der. Ancak, ancak bir siyasetçi hizmetiyle konuşursa, yapıp etmeleriyle konuşursa gözleriyle konuşanın da önüne geçer.
Biraz sonra bazı rakamlar vereceğim. Rakamlar sizi sıkmasın ama demin Özgen Başkan bir şey söyledi. Gözler ve icraatlar meselesi. Hiçbir zaman onu yaptım, bunu yaptım değil. Şunu herkes altını çizsin. Saray'a dahil on bir ilçeye yapılanların hepsinin altında Büyükşehir Belediye Meclis üyelerimizin imzası vardır. Saray'a yapılanların her şeyin altında en önemlisi Saray vatandaşlarımızın, Saray halkımızın imzası vardır. Bizleri bu görevi vatandaşlarımız seçti. Biz de bu görevi en iyi şekilde yapıp onlara hizmet etmek heyecanı içerisinde çalışıyoruz. Ben öncelikle geçmiş dönem dokuz on sene oldu artık. on sene diyelim, yüz kırk dört gün sonra tam on sene dolmuş olacak. Geçmiş dönem beraber olduğum iki bin on dört iki bin on dokuz sevgili Nazmi Başkanıma da özel sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Şimdiki belediye başkanıma da, her iki belediye başkanımla da gerçekten çok güzel hizmetler yaptık. Her iki belediye başkanım ve her iki dönemin belediye meclis üyeleri, Büyükşehir Belediye Meclis üyeleri gerçekten Saray için çok büyük çaba gösterdiler. Ve bugün geldiğimiz noktada e, Saray için neler yaptık? Şimdi onu birkaç rakamla belirtelim ama öncelikle, öncelikle Saray'a bugüne kadar yapılan toplam masraf, yani daha doğrusu Saray'a bugüne kadar yapılan harcamamız TESKİ olarak yüz sekiz milyon lira, Büyükşehir olarak üç yüz kırk dört milyon lira, toplam dört yüz elli iki milyon lira bugüne kadar Saray ilçemize bu on sene içerisinde yatırım yapmış. Bu fiyatların hepsi güncel fiyatlardır. Bunu da söylemek istiyorum. Bu rakamları özellikle bir tarafında tutarsanız, ama burada çok önemli bir şey var. Tekirdağ'da kişi başına yaptığımız yatırım ortalaması nüfusun kişi başına göre dört bin altı yüz on altı lira. Yani ben bir milyon yüz kırk bin Tekirdağlı'nın her birine dört bin altı yüz, dört bin altı yüz on altı lira para harcamışım. Ama Saray'a geldiğimiz zaman Saray'da bu rakam sekiz bin dokuz yüz dokuz lira. Onun için Saray hizmet almada gerçekten çok iyi bir yerdedir. Bu işi siyasal bir takım mesajlarla, siyasal beklentilerle birbirini zayıf düşürüp kötüleyerek malzeme yapmanın hiçbir anlamı yok. Saray'a kim bir taşın elinin altını soktuysa, saraya kim bir hizmet yaptıysa ona Allah razı olsun diyeceğiz ve hepsini saygı sevgiyle anacağız. Onun için geldiğimiz nokta bu. Ama şimdi bu vermiş olduğum dört yüz elli iki milyon liranın dışında bu rakam harcandı gitti. Şimdi öncelikle Saray Büyükyoncalı'da Beş mahallemizde muhtarlarımız burada hepsi. Fen İşleri Dairesi, TESKİ Genel Müdürlüğü ve Park Bahçeleri Dairesi bir protokol yaptık. Bu yılın sonuna kadar muhtarlarımızın istemiş olduğu bütün maddeler protokola bağlanarak hepsi yerine gelecektir. Bunu bilmenizi istiyorum. Burada muhtarlarım burada. İkincisi, sarayın bizimle hiç ilgisi olmayan ama bizim bize kalan maalesef İller Bankası'nın yapmış olduğu ve altı ayda bir veya dört ayda bir veya bir senede bir periyodik arıza yapan ana içme su ishali hattı bugün itibariyle bin yedi yüz metre yeni düktil boru kırk atü basınca dayanıklı. Bir daha da bu Allah kısmetse hiç patlama yaşamayacağız. Eskisi halen şu anda İller Bankası ile müteahhit arasında mahkemelik olan bir konu. Biz o borunun e, ana kaynağından e, beslemeye kadar bin yedi yüz metre kısmını bugün itibariyle e, inşaatlar başladı. Buraya yaklaşık olarak on iki milyon lira para harcadık. Ve şimdi yılbaşına kadar da bitirmeyi düşündüğümüz veyahut da bu dönem Saray İtfaiye İstasyonu ve Fen İşleri binası. <coughs> Biz şimdi bu deprem çalışmaları içerisinde on bir ilçemizde de itfaiye binalarını öncelikle yeniliyoruz. Sağlam olanlara dokunmuyoruz ama saraydaki hem itfaiye, itfaiye binasını hem de Fen İşleri binasını yenileyeceğiz. Bunun için de elli milyon lira para harcıyoruz. Safalan Pınarca yolu hemen hemen toparlandı. Beton yolu yapıyoruz. Ee, sanıyorum bir on gün, on beş gün daha işimiz kaldı. Burayı da nereden bakarsanız yirmi iki milyon lira para harcamış olacağız. Ve yakın zamanda üç ilçemizde başladık. Saray'da da başlayacağız. Yakın zamanda Saray'ın pazarının olduğu günlerde Saray'ın köylerine otobüs çıkaracağız. Tek tek e, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Dairesi tek ulaş <coughs> bütün bu köyleri pazara taşıyacak, getirecek, götürecek otobüslerin seferlerini tahmin ediyorum. Ya gelecek hafta ve ondan sonra hafta başlayacağız. O da önemli şey. Üç tane büyük köyümüze, e, işte e, Sefaalan, Beyazköy, bu üç tane büyük köyümüze Çukuryurt bugün işte orada olacak, onu yazmadım. Üç tane düğün salonu yapıyor. Toplam bedeli elli milyon lira arkadaşlar. Üçünün de toplam bedeli elli milyon lira. Ben çok fazla rakamlar verdim ama bu rakamlardan sonra bir şey söyleyeceğim size. Galata Deresi Park alanı. <coughs> Şey de burada. Ee, Park Bahçeler Daire Başkanı'nın otuz milyon lira oraya harcıyoruz. Bu gördüğünüz mezbelelik, çöplük artık kalkıyor. İnsanların rahat gezebileceği, sabah spor yapabileceği, koşturacağı bir hale geliyor. Bugün temeli attığımız kapalı spor salonu yetmiş iki milyon lira ve Çukuryurt'ta biten Menfez altı milyon lira. Şimdi bütün bunların hepsi, daha diğer defaatı girmedim. Bütün bunların hepsi iki yüz elli üç milyon lira daha biz dört yüz elli ikinin üzerine koyduğumuz zaman biz buraya saraya <coughs> on sene içerisinde yedi yüz milyon, yani yedi yüz trilyon lira parayı harcamış olduk, harcamış bitireceğiz. Sarayımıza hayırlı olsun çünkü saray bunun en güzelini hak ediyor.
Evet. Biraz rakamlarla hızlı girdik ama e, şunu söylemek istiyorum. Saraya ne yaptın? Saraya ne yaptın diyenlerin hemen hemen istediği anda, talepleri anında otuz Mart iki bin on dörtten bugüne kadar altı Kasım iki bin yirmi üçe kadar nereye ne harcadığımız ve yılbaşına kadar harcayıp bitireceğimiz yedi yüz milyon liranın hepsini size kuruş kuruş anlatmaya hazırız. Ama sizin ne yaptığınız saraya soracağınız biz değil. Biz Allah'ımıza şükür alnımızın akınla her iki belediye başkanının ve her iki belediye başkanımızın yerel yönetim grubuyla <coughs> çok güzel ve hizmetler yaptık. Bunun hesabını vermeye hazırız. Ama şunu soracağınız bir soru var şimdi. Seçim zamanı, tam zamanı. yirmi iki yıldır bir iktidar var Türkiye'de. yirmi iki yıldır. Ona soracaksınız. yirmi iki senede saraya ne yaptınız diye. Bu soruyu sormaya hakkınız var arkadaşlar. Şimdi siyasi boyutunda değilim asla. En azından şuraya bunu sormayın, bana sor ne yaptın diyenlerin verecek bir cevabı vardır. Hayırlısı olsun deyip şuraya mesaj göndermeye e, şey aklına gelmiyor mu yani? Bu saray mesaj gönder bana değil. Göndereceğim mesaj saray halkına hayırlı olsun diye. Senin saray halkına saygın yoksa ben ne yapayım? Arkadaşlar üzülüyorum, samimi söylüyorum. Bugün buraya herkesin gelmesi lazım. Bu hizmet tamamen saray halkının tamamına yapılacaktır. Bize değil ki saraydaki Cumhuriyet Halk Partileri değil ki, Saadet Partileri, İYİ Partileri değil ki burayı. Herkese yapılıyor burada. Köprü yapıyorum. Şu gördüğünüz köprü, hastaneye giden köprü. <coughs> Nereden bakarsanız on milyon lira harcayacağız oraya. Bizim değil. Yer bizim değil. Devlet su işlerine sormuştuk. Yapacak mısın? Bak çok durum kötü. Ne yapacaksın? Yapmayacaksan biz yapalım. Adamın yazısı var ya devlet su işlerinin. Biz bunu yapamayacağız. Ben de yaptım. Arkadan çıkıyor vatandaşın bir tanesi. Yok diyor, öyle bir şey yok ya, yalan diyor. Biz de yazıyı gönderdik. Birini yalanlamak yerine ben de biraz ucundan tutayım dediği zaman gerçekten saray halkına çok güzel hizmet yapmış oluruz. Şimdi kısmetse yılbaşına kadar da şu veya Kasım'ın Kasım'ın sonuna kadar da bu park kısmını bitirdiğimiz zaman burada çok güzel bir e, eğlence yapacağız. Sayın Başkanım eğlencenin sözünü verdik gitti yani. O zaman hakkımız şimdiden söz verelim. Bu nedenle ben sevgili Saraylıları, sevgili çok candan çok sevdiğim sevgili Saraylılara hizmet etmenin mutluluğu içerisindeyiz. Ama daha önümüzde <coughs> yüz kırk dört gün var. Şimdi ben bir daha başkan olacağım, sen olacaksın değil. Vatandaş bize bu görevi beş yılını verdi. altmış gün. Yani bin sekiz yüz yirmi altı gün. Sonra kalkıp da e, dört yıl bittikten sonra ben bu görevi bırakıyorum, bana bırak dediler. Yok öyle bir şey. Vatandaşın ver, verdiği görevi ancak vatandaş bıraktırır. Yoksa senin ben bırakayım demen de yok. Bunu ne demek istedim anlamışsınızdır ya. Onun için daha önümüzde yüz kırk dört günde de çok güzel hizmetler yapacağız. Bunu bilmenizi istiyorum.
Ve inşallah Saray halkı gereken ne yapacağını bilir. Bu hizmetler Saray halkına hayırlı olsun. Ben bu hizmetlerde bizi seçen, bu görevi bizi getiren tüm saraylılara çok teşekkür ediyorum. Her zaman hizmetinizde olduğumuzu bir kere daha söylüyorum. Her şey gönlünüzce olsun, güzel haftalar olsun, bol yağmurlu günler olsun. Saygılar sunarım.